Reyhanlı Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Necmeddin Zaroğlu, TOBB Başkanı Sayın Rifat Hisarcıklıoğlu ve beraberindeki heyetle birlikte Suriye'nin sanayi ve ticari altyapısının yeniden inşası ve ikili ticaretin geliştirilmesi amacıyla Şam'da önemli resmi temaslarda bulundu. Bu ziyaret, bölgedeki ekonomik ilişkilerin güçlendirilmesine ve yeniden canlandırılmasına yönelik stratejik bir adım olarak kayıtlara geçti. Etkinlikler kapsamında Suriye Ekonomi ve Sanayi Bakanı Sayın Nidal eş-Şaar ile gerçekleştirilen verimli görüşmede iki ülke arasında kurulabilecek işbirliği imkanları detaylı şekilde değerlendirilirken bölgesel kalkınma ve ticaret alanında yeni projelerin önünü açma hedefi taşındı. Ayrıca Suriye Ekonomi ve Sanayi Bakanlığı'nın ev sahipliğinde düzenlenen toplantıya Suriye Ticaret ve Sanayi Odaları Federasyonu, ICC Suriye, Şam Ticaret Odası, Şam Sanayi Odası, Şam Kırsal Ticaret Odası ve Humus Sanayi Odası başkanlarıyla iş insanları katıldı. Toplantılarda Reyhanlı'nın sınır ticareti potansiyeli, üretim kabiliyeti ve lojistik avantajlarının bu sürecin önemli unsurları olduğunu vurgulandı. Reyhanlı'nın bölgesel ekonomi ve ticaretin gelişmesine katkı sağlayacak kritik bir merkez olma rolü üzerinde duruldu. Bu bağlamda bölgenin ekonomik kalkınmasına katma değer sağlayacak adımların desteklenmesi ve karşılıklı işbirliğinin artırılması vurgulandı. Ayrıca ziyaretin gerçekleşmesine katkıda bulunan ve misafirperverliğiyle ön plana çıkan Şam Büyükelçisi Sayın Burhan Köroğlu'na teşekkür edilerek bölgenin barış ve istikrarına yönelik atılacak adımların önemi bir kez daha dile getirildi. Necmeddin Zaroğlu, bölgenin ekonomik kalkınmasına katkı sunacak her adımın destekçisiyiz diyerek bölgesel işbirliği ve kalkınma hedeflerine olan bağlılığını belirtti. İklim değişiklikleri ve bölgesel gelişmeler ışığında bölgenin ekonomik bütünlüğünü güçlendirmek ve ticari ilişkileri sağlam temeller üzerine oturtmak amacıyla gerçekleştirilen bu ziyaret, Reyhanlı ve çevresinde yeni fırsatların önünü açmayı amaçlıyor. Bölgedeki ekonomik ve ticari potansiyelin daha da artırılması için yapılan bu kapsamlı girişimlerin sürdürülebilir kalkınma ve bölge barışına katkı sağlayacağı öngörülüyor.